Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün toplamaya devam ediyoruz. Yine otoparkta sesim biraz yankılı gelebilir. Kusura bakmayın, mikrofon işini çözemedik. Yine açıklamasını yapacağım. Mikrofon aparatı çok pahalı olduğu için, mikrofon pahalı olduğu için pahalıdan kastım. Sadece aparat, serçe parmak kadar aparat 350 TL, mikrofon 850 TL. Henüz o yüzden mikrofon alamadım. İdare etmeye çalışıyorum. Lütfen siz de beni idare edin. Arabaya dün sadece öğlen 4'ten akşam 11'ine kadar şu kaplamayı söküp boyamakla uğraştık. Başka hiçbir şey yapamadım. Arabanın temizliğine başlayacağım şimdi. Bu arada geldim şu hani sahibine göre açılan kapı vardı, hatırlayanlar olursa. Onu yaptım. Nasıl yaptım? Bir tane Japon yapıştırıcısı içine döktüm. Balta spreyini sıktım, oldu. Bak. Canavar. Yani şu tutma kısmı şuradan sıyırmıştı içeriden. Oradan döktüm Japon yapıştırıcısı. Çok ufak bir yer olduğu için çekebilecek pozisyonda değildim. Çekemedim daha doğrusu oraya. Olmadı. O kısmı geçmiş olsun. Ama halloldu yani. Japon yapıştırıcısıyla bitti bak, canavar. Çiçek. Ondan sonra çekemediğim bir kısmı daha göstereyim aklıma gelmişken. Bakın şu jant kapaklarının güzelliğine bir bakın ya. Jant kapaklarını takarken aslında video çekmiştim fakat o video maalesef bir silindi yanlışlıkla. Haberimiz olmadan. Ama yani şu jant kapağı arabaya öyle bir değer kattı ki, öyle bir albenisi kattı ki arabayı bu arada buraya getirmeden önce de bir yıkadım. Yıkama videosuyla jant takma, kapak takma oralarda bir ufak video yapmıştım aslında ama maalesef kayboldu video. Yayınlayamadık. Sağlık olsun, şimdi arabanın içinde yapacaklarımı göstereyim. İşte şu kapağı yaptık. Bu kapakları dün boyadık. Kapıları, arka kapıları. Şu koltukları bir sökeceğim inşallah, öne yatıracağım. Şu arka kısımlarında şurada vidalar var. Vida atmışlar koltuklar yatmasın diye. Şu taban halısı bayağı kötü bir görüntüde. Şuna taban halısı bir tane almıştım. Şurada bir plastik var girişte. Şu tabi bir şeyler yüklerken hep çizilmiş, kirlenmiş. Şunu da sökeceğim, boyayacağım, temizleyeceğim. Şurada aynı şekilde boyayacağım bir parça daha var, ufak bir parça. Şunları inşallah yapacağım şimdi birazdan. Onları da çekeceğim. Şu mesela şu arka koltuğun muhafazası var, kapağı var. Şunu da sileceğim. Çizikleri var, belki onu da boyarım. Ama boyamaya gerek yok. Şu lambayı söktüm ama arkadaşlar şurayı iptal etmişler maalesef. Şurayı bantlamışlar. Herhalde kaçak mı yapıyordu? Aküyü mü bitiriyordu, öyle tahmin ediyorum. Oraya ampul falan taktım ama olmadı. Orası şart değil zaten, arabanın içinin ön tarafında led var. Orası kurtarıyor bizi. Burasıyla çok işimiz yok. Şimdi şu dediğim işlere bir başlayayım. Siz de görün. Şuradan uzatmamızı çektik. Bu arada arkadaşlar arabamızın içinden o kadar bir malzeme çıktı ki şunların hepsi Doblo'nun içinden çıktı yani. Şey gibi, çarşamba pazarı gibi oldu böyle ortalık ama yapacak bir şey yok.
Şu önce bir kapağı sökeyim. Şu kapakla işimiz kalmasın. Şu kapağımızı koltuk arkası. Bu tabi görsel ya, bu güzel fark ettirir arabayı. Şimdi arkadaşlar şu koltuk öne yatmasın diye. Şurası gözüküyor mu bilmiyorum ama şuradaki vidayı da bir tanesini söktüm. Şimdi sökeceğim. Şimdi alt şeyini de söktükten sonra şöyle bir yatıracağız. Maşallah arabamızın altında da neler neler çıktı. Şurada bir kilidin muhafazası var. Şu plastik aksamlar, dübel. Şu ne biliyor musun? Sikral taşının bilmem nesi. Arabayı aldığımız arkadaş doğalgaz işi yapıyordu. Buradan Adem abime de selam olsun. O işte tabi temizlememiş arabasını. Ama söyledi tabi arabamın içinde böyle böyle sıkıntılar var. Daha önce belki ondan önce tesisatçı mesisatçı bir işler yapmış. Koltuğu da yatırayım. Hallolur ya. Yani şunu yapmak çok bir mesele değil açıkçası ya. Bak, parçalara bak. Kaynak bilmem elektro bir şeyi şu. Aha. Bak gel yaklaştır. Hazineyi bulduk. 50 kuruş. Artı. Bu arabanın artısı beyler. Bir tane oyuncak var araba. Bunlar hep artıları. Malzemeler artı yani şu bir para yapar herhalde bunu almaya kalktığımızda işimize yarar. Buraları bir süpüreceğim elektrikli süpürgeyle. Bunun da altında bir halı var. Bunu komple kaldıracağım. Koltukları tabi şuraları biraz yıpranmış. Altına takoz koymuşlar. Bunlar kullanıma hani bir sıkıntısı yoktu. Bu temizliğini yapmış olacağız. Taban komple tertemiz olacak. Ki arabayı şimdi satacağımız kişi muhtemelen doblo almasının sebebi koltukları yatırıp gerektiğinde fazla bir şey taşımak, bagajdan fazla sığmayan bir şey taşımak da olabilir. Yani koltukları hiç kullanmaz, komple iş için kullanır arabayı. Onların böyle yatar hale gelmesi şarttı. Ben mesela alırken onun yatmasına dikkat ederdim. Biz pazara falan çıkarken tahtaları, demirleri bu şekilde koltukları yatırıp da yüklüyorduk. O yüzden önemli. Şimdi bir süpürmeye başlayayım. Şimdi arkadaşlar şu taban halısını kaldırayım. Bunu iki de yapmışlar yani altı çok kötü olmamış. Ne kirli tabii de. Bunu atacağız. Bunun ömrü bitti artık. Şöyle kenara atayım.
Şu beyler yeni taban halımız. Para kabartmalı, yuvarlak kabartmalı falan filan derler. Şunu bir açayım. Bunu nereden ne kadar aldım? Nal buradan metresi 17 lira mı 18 lira mı? Öyle bir şey yani. Şöyle bunu bir sereceğiz. Şöyle de kullanabiliriz. Tam gelmeyecek ama önceki gibi iş görecek yani. Öncekinden daha güzel durur. Belki sermeyiz de ya. Bakacağız şimdi durumuna göre. Şimdi şunu bir kaldırmakla başlayalım. Bir de altını süpüreyim. Bunu iki de koymuşlar. Altı fena kalmamış yine. Çok iyi de durumda değil de en azından halı komple yırtılmamış. Bu da tabii ömrünü yitirmiş, doldurmuş artık. Şimdi bunu bir kenara atalım. Şu kısmı süpürmeye bir başlayayım. Bayağı da tozlanmış, pislenmiş. Mesela şu parçayı sökeceğim, şu parçayı sökeceğim. Şunu da söktükten sonra mı süpürsem? Şunu bir sökeyim. Bunu da boyayacağım. Bayağı kötü durumda. Şunu da sökeceğim. Şunu da boyayacağım. Siyah. Tertemiz duracak. Ha bak şu lastik var mesela. Şu lastik kenarlardan bırakmış. Şunu bir Japonla yapıştıralım şöyle. Şimdi beyler 5 tane vida var şu plastik parçada. Onlara da ulaşmak için üzerindeki toz toprak tornavidayla kazıdık. Tornavidayla da biraz gevşettik ki burada delikleri hani şeyleri bile gözükmüyor. Sökülecek kısımları bile gözükmüyor. Of, şunun pisliğine bir bakın ya. Bunun normalde siyah olması lazım. Altında da maşallah bayağı bir toz birikmiş. Bunları şimdi toplayacağız ya. Şunu bir yıkadık mı var ya boncuk olacak. Bak eski haline. Şimdi birazdan haline bakarız.
A pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store.
I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my.
Şimdi normal kaba pisliğini aldık, tozunu, çamurunu, toprakları falan filanı. Şu tane fırçamız var. Bununla her şeyi yapıyoruz. Jant mant temizlediğimiz bir fırça. Bununla bir kaldıracağım ince kısmını, tekrar çekeceğim içine. Bununla bir şöyle kalan kısmını bak şuraya yakından çek. Sert fırça olduğu için bak metale dönüyor. Şimdi bu buralar çamurlaşmış, oturmuş artıktır. Şu arabamız bayağı da kirliydi yani, bu arabayı sadece işe gidip gelsin diye kullanmışlar. Bak halı özüne dönüyor. Şimdi şunu tekrar kaldırıp bir daha çekeceğim içine. Beyler şimdi bayağı bir detaylı süpürdüm. Sırf süpürmeye bir saat falan harcadım. Bakın jilet gibi oldu altı. Hatta bunun üstüne hiç halı falan da sermeyi düşünmüyorum. Bir şey sermeyi düşünmüyorum. Şu döşemeler kötü durumda. Bak şunları sökeceğim şimdi. Şu plastik aksamları biraz sildim. Şunları bir sökeceğim, sileceğim komple. Şu döşemeleri sökeceğim. Şu üstteki parçayı sökeceğim. Diğer alttan söktüğüm parçayla beraber boyayacağım. Yani araba bir kötü bir araba değil. Şefkate ihtiyacı varmış. O şefkati gösteriyoruz şimdi detaylı. Detaylı değil de aslında olması gereken temizliğe getiriyoruz. Araba çok hor kullanılmış. Hiç temizlik yapılmamış. Onları yapmaya çalışıyoruz şimdilik. Plastik aksamları güzel. Sildim. Şurada derin çizikler var. O derin çizik kısımları zımparalayacağım. O kısımları da göstereceğim. Şimdi şu perdeyi sökeceğim. Şu kapağı da elimdeymişken takayım ki boş kalmasın. Burayı ampul takmak için söktüm de. Demin söylediğim gibi arkadaşlar burada iptal etmişler. Bir sebebi vardı iptalinde, o yüzden karışmıyorum. Şöyle tak diye oturuyor zaten yani. Dişleri var. Perdeyi bir sökeceğim. Şurada bir şey var. Bir ilk yardım çantamız var. Herhalde Birinci Dünya Savaşı'na falan kaldı ya. Bu da arabanın artısı bu arada, unutmuşum yani, onu hiç fark etmedim. Evet. Perdemiz de maşallah bayağı da çürümüş. Perde olayı sevmiyorum ya. Sanki ev mi bu? Bazıları kartala bile perde takıyorlar. Bilmem Şahin'e perde takıyorlar. Perde sıkıntı ya. Gerek yok. Şimdi bir sonraki videoda cam filmi de yapacağım. Yani şu temizlik işlemi bittikten sonra cam filmine geçeceğim. Biraz da o sebepten söküyorum. Cam filmi arabayı içten de dıştan da daha güzel gösteriyor bence. Arabayı dışarıdan şimdi araba rengini gösterebilmesi için camları siyah oluyor. Biraz daha rengi böyle patlatıyor, daha gösteriyor arabayı.
Bak döşemenin eski rengi böyle bir şeymiş. Kirden nasıl bir hale geldi. Şimdi beyler yaklaşık bir saattir uğraşıyorum. Şuradan 3 tane plastik parça söktüm. 1, 2, 3. Aynı şekilde karşılığı 3 tane. Şunu sökeceğim. Şu alttakini sökmüştüm. Şunların tamamını boyayacağım. Siyaha bayağı çizik olduğu için şunu boyayacağım. Şu bayağı işte çamurlanmış yani arka ayak şey kısmı bu. Bagajın gelen kısmı. Şu üstteki parçayı sökeceğim şimdi, en son bu kaldı. Şurada bir tane daha var plastik parça. Bunu da sökeceğim. Boyayacağım siyah. Daha güzel bir görüntü olacak. Şu alyanımızı da şuradan sökünce 1, 2, 3, 4, 5 tane de 6 tane de sekmanı var. Bunları söktüğüm kısımları çekemiyorum. Bayağı karanlık oluyor arabanın içinde. Uğraştırıyor sırf bir sekmanı sökmeye. Bir saat yarım saat uğraştığın oluyor. Uğraştırıyor işte yani, onları söküyoruz. Nasıl yaptığımız kısmını göstereceğiz daha. Arkadaşlar şimdi bütün plastik aksamları söktük sökülebilenleri. En kötüsü şu, bu da o arka kapının direkt önüne gelen plastik. Bu arka kapının ilk üzerindeki plastik. Bunun zaten rengi döşeme olması lazım. Üzerine biz yine de siyah boyayacağız. Bunların hepsini bir şöyle suyla şey yapacağız fırçamızla. Bir fırçalayacağız boyadan önce. Bir güzel sileceğiz. Altı tertemiz olacak. Zımparalayacağım boyanın dökülmemesi için, uzun ömürlü olması için. Ondan sonra boyayacağım. Boyadığım kısımda görüşürüz. Şimdi beyler şu ikisi önemli parça. Bunları güzel sildim, zımparaladım, yıkadım, fırçaladım. Ne gerekiyorsa onu yaptık işte. Şunları bir boyamaya başlayalım. Özellikle şu parça. Çünkü bu renkle değiştirecek ya.
Beyler bunu boyamıştık. Şuradan söktük. Çiçek gibi oldu. Şu son boyadığımız kısımlardan bir oturtacağız. Şu boyadığımız kısımları da çek. Bak onlar da çiçek gibi oldu şimdi boyanınca. Taktığımız kısımda daha güzel gözükecek. Bak mesela şu kapı içlerini taktık az evvel. Şunlar güzel oldu. Daha yani kırık mırık şimdiden dedim idare etsin. Şu kısımlar fena durmuyor yani takınca şimdi plastik aksamlar üzerinde. Hiç olmamasından daha iyi. Şu vidalı kısımları da oturtacağız. Komple şimdi plastik aksamlarını toplayacağım. Takacağım hepsini tek tek. Bir boyanmış halinin farkını o zaman belli edecek arabanın üzerinde. Şu parçamızı da oturtalım şöyle. Bunlar zaten sekman, şöyle bastık tık diye giriyor. Bir tane daha sekmanımız olacaktı. Şimdi şu alt kısmını atalım. Canavar gibi oldu ya. Boyanınca biraz daha temiz, şuraları daha temizleyeceğiz. Şu kısımlarda altı bu döşemeyi burada söktüm. Şu kısmı da bir takalım. Bir de buraya kapağı geliyor.
Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake?
Şimdi içine topladık. Taban halımızı değiştirdik. Şu naylon bir şey su döküldü falan filan olmasın diye. Yani altına geçmesin diye. Şunu boyadım, şunu boyadım. İçindeki şu görünen 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane plastiği boyadım. Bunları neden boyadım? Bunlar çizikleri vardı arkadaşlar. Zımparaladık, boyadık. Mükemmel olmadı da yani önceki halinden daha güzel durdu. Zaten şu arka kapakları çok bir şey yoktu. Bunları sildik. Bunları sildik geçti. Şurada ufak tefek kırıkları var. O kadar önemli değil. Yani bu araba Doblo 2003 model. Çok da yeni değil. Şimdi ön tarafına asıl mesele burasıydı. Asıl meseleyi bitirdik. Ön tarafına geçeceğim. Ön tarafında bir iki çizik yeri var göğüste. O kısımları zımparalayacağım. Daha sonra komple bir sileceğim. Detaylı biraz daha böyle araları dereleri de sileceğim. Çok bir işlem yok zaten. Arabanın içini komple süpürdüm. O kısımdan sonra bu farklı bir işlem yok fazla. Tavan döşemesinde bir şey yapacağız. O farklı bir videoda gelecek inşallah.
Daha farklı videolarda mesela cam filmini yapacağım. Şu temizlik işi bitsin. Komple bir cam filmi çekeceğim kendi başıma. Daha önce bir farklı bir arabamda yapmıştım. Güzel olmuştu. Bunda da yapacağım inşallah. Şu zaten şuralar kapılar açıldığı için basit. Şu arka camlar, ön arka camlar 3 tane vidayla duruyor. Şunlar çıkıyor. Kayar camları da halledeceğim. Ön camları çekmeyeceğim. Ön camları neden çekmeyeceğim? Aynaları görürken, geri geri gelirken daha sıkıntı oluyor ön taraf. Arka taraf biraz daha işte yük falan koyduğun zaman çok belli olmasın diye çekeceğim. Arabayı da dışarıdan güzel gösteriyor. O yüzden şimdi ön tarafın temizliğine bir geçeyim. O tarafta devam edelim. Beyler şimdi asıl olan arka taraftı. O kısmı hallettik. İnanın o kısım için bile yani 4-5 saattir uğraşıyorum. Onları sökmek, takmak falan filan. Videonun belki küçük bir kısmında yer alacak ama arka taraf beni inanın 4-5 saat uğraştırdı. Şu ön taraf basit ama yani şurası benim için bir yarım saat detaylı. Hani sıfırlanmayacak araba tabii ki de. Arabanın oturmuş bir kiri var. Ana malzememiz aspirin. Bundan sonra bir tane parlatıcı bir şey var. Onu süreceğim. Yeşil bir şey böyle. Şununla bir kirini kaldıracağız. Bunu bütün arabalarda kullandım şimdiye kadar. 10 numara kiri söker ama plastiği matlaştırır. Bakın şu çizik kısmı görüyorsunuz. Şuralara işte malzeme koymuşlar falan olmuş filan olmuş. Şuralar hep çizilmiş. Bunu komple zımparalayacağım. Şu kısımlar çizik içinde. Asıl kötü duran kısım burası. Onun dışında zaten kir var sadece. Onun dışında bir şey yok. Şimdi bir sileceğim, temizleyeceğim. Bir sonrası kısmını görelim. Beyler şimdi güzel bir sildim. Yine böyle hani incik cincik böyle parmağım girdi, her yere kadar temizledim. Bezimiz perperişan oldu. Arabaya bayağıdır bir temizlik yapılmamış. Şu kısım önemliydi. Bu kısımda güzel bir zımparaladığım zımparayla bayağı bir şu an belli olmuyor yani çok yakına girmedikçe. Şu kısımda çok derin olan çizikler çok yakına ve girince belli oluyor. Küçük çiziklerin tamamı kayboldu. Onun dışında konsolda zaten çok büyük bir işlem yoktu. Hallettik, geçti, gitti, bitti. Şimdi arabanın genel anlamda temizliği tamamdır. Şu koltuklar çok kirli değil. Böyle bırakacağım. Bir tane koltuk yıkama makinem olsaydı bunları çekerdim de. Bu normal koltuk yıkama makineleri oluyor. Onlarla bir şey yapardım da belki yaparım yine, belli olmaz bulursam makineyi. Şu an için arabanın bayağı bir temizledim. Ve bu iş benim yaklaşık 6-7 saatimi aldı arkadaşlar. Sırf arka tarafla 5 saat uğraştım. Şurası da yani bir saatim falan almıştır. İncik boncuk temizleme işlemleri. Şu mesela TB CD sıkışıyordu. Onunla uğraştım, onu çekemedim. Onun böyle bir içeride bir demiri takılıyormuş. Onu düzelttik. Düzeldi. Hallolmayacak şeyler değil. Genel anlamda düzelttik beyler. Şu LED'i ben yapmadım. Aldığımda vardı ve sevdiğim bir şey. Güzel yakışıyor arabaya. Şuraya da bir tane mesela vida eksik. Şuraya bir tane vida atayım.
Şimdi arkadaşlar bugün bu arabayı ne yaptım? Dün şu kapakları boyamıştım. Yine bütün günümü almıştı. Şu arka tarafa 4-5 saat uğraştım gerçekten. Şu halini değiştirdim. Şu plastiklerin tamamını söktüm. Tabanını temizledim. Koltukları sabitlemişlerdi, onları söktüm. Altını temizledim. Bunları sayabiliyorum ama inanın bunları yaparken bayağı bir vaktim gitti. Çünkü ıvır zıvır uğraşmak, o vidayı sök, o vida, bazı çıkmayan vidalar oldu. Onları kesmek zorunda kaldık. Uğraştırdı, çıkmayan sekmanlar oldu. İçini temizledik, temizlerken uğraştık. Bunlar gerçekten vaktimi aldı, uğraştırıcı şeyler ama arabanın olması gerektiği gibi duruma dönüyor şu an. Biz arabayı modifiye etmiyoruz arkadaşlar. Arabanın aşırı kirlilik kısmı vardı, onları da yaptık. İşte plastik aksamları kötü gözüküyordu, onları düzelttik. Bunları yaparken bunu söküp yenisini takmak da var ama bunu bir de hayatta tutmak var. Bu şimdi kırık değil, bir şey değil, üzeri çizilmiş. Bunu biz ne yaptık? Zımparaladık, boyadık. Bana göre güzel oldu. Şu kapakları mesela. Bu iç kısmına boya yetişmedi de. Şöyle bir kapatayım. Bak bunların kilitleri de bozuktu bu arada. Onları da yaptık. Şu kapı kapanmıyordu. Bilenler bilir, açılmıyordu. Ya dışarıdan baktığında gayet de güzel oldu. Bana göre, benim görüşümce tabii ki de mükemmel olmadı. Neden mükemmel olmadı? Bu işin ehli değiliz. Ben acemisiyim. Sizinle beraber öğreniyorum. Şu kısmı ben ilk defa bir kaportaya boya uyguluyorum. Normalde plastik 3-5 kenar köşeye yapıyordum. İnşallah beğenirsiniz videomu arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Mikrofon konusundan özür diliyorum sizden. Takıldığım, yanlış yaptığım yerler var. Kusura bakmayın. Hepinize Allah'a emanetsiniz.